Ramazan'da beslenmeyle ilgili dikkat etmeniz gereken beş temel şeyden bahsedeceğim. İlki sahur. Genellikle Ramazan ayında bir kilo verme aracı olarak görüp sahurda atlayan pek çok insanla karşılaşıyoruz ancak bu yanlış bir davranış. Kesinlikle sahuru atlamayın. Bir diğer konuda bütün gün boş olan mideyi bir anda doldurmaya çalışmak hem kan şekeri dengesizliklerine hem de sindirim problemlerine neden olabilir. O yüzden iftar süresini uzatarak bir iftar geçirmenizi tavsiye ederim. Su tüketimi de bu dönemde ekstra önemli oluyor. Çünkü gün içinde ihtiyacımız olan suyu karşılayamıyoruz. İftar ve sahur arasında yaklaşık iki buçuk litre su tüketmeye özen göstererek su ihtiyacımızı karşılamamız gerekiyor. Bir de iftar sofralarında sık sık yer verdiğimiz şerbetli tatlılar var. Bu tarz tatlılar kan şekeri dengesizliklerine neden olup uyku hali gibi durumlara sebep olabilir. İftardan hemen sonra değil bir iki saat sonra şerbetli değil sütlü veya meyveli tatlılar tercih ederek bunun önüne geçmeye çalışabiliriz. Ve son olarak gün boyu yavaşlayan metabolizmayı hızlandırmak için iftardan bir iki saat sonra hafif tempolu yürüyüşler yaparak metabolizmamızı hızlandırabiliriz. Şimdiden hepinize hayırlı Ramazanlar.